Bugünkü yemeğimiz portakallı enginar. Doğrama işlemlerimi önceden hallettim. Soğanlarımı tavaya alıyorum. En alt katmana. Patatesimi tavaya koyuyorum. Havucumu ilave ediyorum. Geçen yıldan bahçemizin mahsulü olan enginarlarımı buzluktan çıkardım. O yüzden biraz karardılar. Onları da üzerine ilave ediyorum. Bir çay bardağı portakal suyum var. Taze sıktım. Üzerine ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Güzelce karıştırıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Önceden haşlamış olduğum tavuk göğsünü üzerine ilave ediyorum. Baharatlarını kapatmaya yakın atacağım ki acı tadı çıkmasın. Özellikle karabiberin.